Rahmi hocam gönderdiğin şiirin pasını aldım. Ben de Bestami Yazgan'a ait Gülü İncitme Gönül adlı şiir okuyacağım. Çiçeklerle hoş geçin, balı incitme gönül. Bir küçük meyve için dalı incitme gönül. Konuşmak bize mahsus Olsa da bir güzel süs Ya hayır de Ya sus Dil incitme gönül Sevmekten geri kalma Yapan ol Yıkan olma Sevene diken olma Gül incitme gönül Başın olsa da yüksek Gözün engin de gerek Kibirle yürüyerek Yolu incitme gönül Mevla verince azma Geri alınca kızma Tüten ocağı bozma Külü incitme gönül Dokunur gayretine Karışma hikmetine Sahibi hürmetine Kulu incitme gönül Selahattin Hocam şiirin basını şimdi size gönderiyorum.